Merhaba, Black Decker'ın elektrikli dal budama aletini aldık, makinesini aldık. Bu görmüş olduğunuz makine yaklaşık olarak kutusuyla birlikte 2 metre boyunda. İçerisinden de bu şekilde teleskopik koluyla birlikte çıkmakta. Montajını siz yapıyorsunuz. İçerisinden çıkan zincir testerenin. Cihaz gayet güzel. Kullanma kılavuzu gelmekte yanında. Türkçe kullanım kılavuzu yok. İngilizce ve diğer diller mevcut. İçerisinden bir adet anahtar çıkmakta. Bu anahtarla tüm kurulumunuzu yapmaya kafi gelmekte. Ön kapağı söktükten sonra burada görmüş olduğunuz bu vida, bu dişlinin, dişli testerenin sıklığını ayarlıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz o çevirdiğim kısım da testerenin takıldığı kısım. Aynı bisiklet dişlisi gibi. Ona oraya oturduktan sonra bu kısmı takıp iç tarafından o küçük vidanın olduğu yerden bu testerenin sıklığını ayarlıyorsunuz. Bunu şöyle çıkardık ya. Bak. Şunu şu anahtarla şöyle gevşetiyoruz hacı. Buradan sökeceğiz. Sök, aç, aç, aç. Şöyle açalım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleyküm.
Bak bu kapağı söküyor.
Ay, dalları keseceksiniz he?
Aynen. Kapağı söktükten sonra şurası şey var ya.
Hepsini dallar. Taş hepsini keseceğim gideceğim. Taş koymayacağım.
Aynı bisiklet şeyi gibi. Oraya takıyor. Bunun bu sertlik ayarını şurada şey var. Bir tane vida var bak tam şurada.
Onu ileri geri sıktın mıydı gevşetir onu.
Şu altta. Ha şurada.
Tamam abi.
Bak şu. Bununla ben sıklık ayarını sen bilirsin diye onu sen ayarlarsın.
Şöyle alt üst yap şöyle. Tamam abi. Çok da görürsün.
Yani. Aynen.
Hepsini gideceğim. Taş koymayacağım.
Şuraya da işte motor yağını koyarız.
Vallahi arkaya 4 tane ufak çam diktim. Sebahattin.
Vallahi karışma hepsini keseceğim. Bir tane koymayacağım.
Bak 4 tane ufak diktim.
Aynen.
Yarın da Allah nasip ederse 2 tane limon dikeceğim. Değil mi oğlum?
Şurası şey ayarı zaten.
İnşallah.
Belli bir açıya kadar. Kaç derece diyor? 30 derece.
30.
30'a kadar yatıyor. 30 yaparsın. Ondan sonra başlarsın kesmeye. Şimdi biz bu cihazı niye tercih ettik? Öncelikli olarak markası Black Decker olması, fiyatının uygun olması 4000 lira civarında. Onun dışında cihazın elektrikli olması, bizim akülü cihaz da alabilirdik ama akülü cihazların biliyorsunuz aküsünün belli bir ömrü var. Akü ömrü bittikten sonra cihazlar sıkıntı vermekte. Bizim ağaç budayacağımız yerlerin hemen hemen hepsinde çardaklarımızda elektrik mevcut olduğu için böyle bir cihaz almayı uygun gördük. Motor gücü de 800 watt gayet yeterli. Açılmış uzunluğunda gördüğünüz gibi yaklaşık olarak 3,5 metre. Kesim yüksekliği de 4-4,5 metre olarak düşünebilirsiniz.